Beyaz yakalılar, ofis insanları, ben Ahmet Çalıştay. Sizi tanıyorum. Sorunlarınızı çok iyi biliyorum. Daha da önemlisi onları önemsiyorum. Benimle gelin. Size Bay Bay'ı tanıştırmaktan gurur duyarım. Bye bye. Yani beyaz yakalılara eziyet olan bazı dertleri yok etme enstitüsü. Burada iş hayatıyla ilgili aklınıza gelebilecek her türlü problemi sahip olduğumuz teknoloji sayesinde çözüyoruz. Gelin icraatlerimize bir göz atalım. Ünlülerin Instagram fotoğrafları çoğumuz için yoğun iş temposunda güzel bir ara demek. Patron görecek, çalışmıyor gibi gözükeceğim korkusu bu keyfe limon sıkıyor. Bu yüzden kişiye özel utangaç monitörü yarattık. Yetkili kişileri algılayan sensörleri sayesinde hareketli L E D paneli ekran açısını sadece sizin görebileceğiniz bir pozisyonda tutar. Kimselerden çekinmeyin diye. Ofis çalışanlarının yüzde doksan altısı açlıklarını simitle geçiştiriyorlar. Fakat dökülen susam tanelerinin klavyelerin arasına kaçmasına engel olamıyorlar. İşte karşınızda susam avcısı Marty McFly. Bu bebek simidimizden düşen fırsatçı susam tanelerini lazer ışınlarıyla anında yok ediyor. Hem masamızın üstü hip hijyenik oluyor hem de geleneksel lezzetlerimizi koruyup Martı'nın gönlünü almış oluyoruz.
Topuklarla sokakta yürümek mümkün değil. Babetle de iş yerine gidilmez. Biz kadınlar böyle topuklarımızı elimizde taşımaya mahkum muyuz Ahmet Bey?
Mahkum mu? <laughs> Asla. Sanırım teleskobik topuklu babetlerimizi henüz denemediniz. Yolda yürürken babet, işe gelindiğinde ise nefis bir topuklu. Üstelik dilediğiniz renkte.
Ahmet Bey, ben dokuz altı çalışıyorum. E ne ara banka gidip işlerimi halledeceğim? Bir kredi çekmek istesem evraktı, masraftı, formaliteydi. Bıktım artık bunlarla uğraşmaktan ya. Lütfen yardımcı olun siz de bana.
Of. Bak güzel kardeşim, biz o işlerle ilgilenmiyoruz. O meseleleri Nuvo çoktan halletti. Bizim olayımız başka. Tamam? Hadi. Hala sordukları soruya bak ya. Ben Ahmet Çalıştay ve emrinizdeki enstitüm byebye iyi çalışmalar diler. Çok öpüyoruz. Bye bye.
İş hayatındaki her türlü probleminiz için Ahmet Bey ve Enstitüsü byebye hazır. Konu bankacılık ise hayatınızı kolaylaştıracak her türlü çözüm için Nuvo'ya gelin.